Evet çocuklar, biliyorsunuz ki Milli Eğitim biz fakir bir okul olduğumuz için bize bir gezi hediye etmişti. Sağ olsunlar, bizi seviyorlar.
Arkadaşlar videomuza geçmeden önce abone olmayı ve like atmayı unutmayın. En çok sevdiğiniz karakteri de videonun altına yazın. Şimdi videomuza geçebiliriz.
Sizin gibi zeki öğrencilerimize bir gezi hediye ettiler. 2 ders sonra o geziye gideceğiz. Ama bak şunu size söyleyeyim. Bak benim peşimden ayrılmayacaksınız. Kaybolmak gibi bir şey olursa hem kendinizi yakarsınız hem beni yakarsınız. Hiçbir şey yemeyeceksiniz. Ben size bir şeyler vereceğim, onları yiyeceksiniz. Anlaşıldı mı?
Tamam hocam.
Tamam hocam.
Aferin kızlar, aferin, aferin çocuklar. Şimdi çıkabilirsiniz. Biz ayarlayacağız geziyi.
Ay hocam bu ne ya?
Tamam hocam.
Burada bir şey var.
Ha bu mu?
Ay
Onun adı Marco. Onun adı Marco, Marco. Marco onun adı. Evcildir, sıkıntı yok.
Ay.
hocam çekin şunu valla. Fobim var benim.
Hocam, bu da gelsin mi?
Gelsin, zaten evcil, bir sıkıntı çıkarmaz o.
Hocam ben korkarım.
Hocam bu ne ya?
Kızım bir şey olmaz. Bir şey olmaz kızım.
Hocam. Bu ne böyle?
Aa,
Allah Allah, bu paraları kim koymuş buraya ya?
Vallahi hocam İbrahim abinin işi gibi bilemedim.
İbo ne yapıyorsun İbo, sen illegalitlere mi bulaştın oğlum? Neyse. Al şu ATM'yi de al götür İbo şuradan.
Kolay gelsin Deren Hanım.
merhaba Deren abla.
Deren abla ben bir tane içecek alacağım da.
Deren hocam bana bir pizza ile Doritos verir misin?
Kaç lira bir tane dilim pizza?
Kaç lira abla?
Kaç lira pizza?
Vereyim ben sana.
Günaydın Cumali.
Ucuz.
Günaydın.
Elman yok mu?
Var var, cebime sakladım.
Ha iyi.
Ay vallahi bugün de çok sıkıcı geçiyor ya.
Evet ya.
Neyse ki geziye gideceğiz ya.
Neyse.
Aynen.
Yoksa sıkıntıdan patlar.
Gitmeseydik vallahi sıkıntıdan patlardım.
Deren Hanım niye Cumali Bey'e kilitlendi?
Aa,
<laughs> Tamam tamam Deren Hanım tamam.
yeni dedikodu çıktı.
İbrahim abi vallahi dikkat et, bizim Cumali'ye tutuluyor ha.
Abo.
Kızlar tuvaletine girdi İbrahim abi.
Gidelim biz de kızlar.
Neyse ya.
Neyse hadi gelin gelin gidelim, tuvalete gidelim.
Aa,
Aynen gidelim. Aa,
Aa, İbrahim abi çıkar mısın kızlar tuvaletinden?
Vallahi söyleyeceğim hocaya ya.
Başka yerde konuşun.
Aa,
Allah Allah.
ya adam hocam, hocam,
Hocam.
Hocam, hocam.
Hocam.
hocam, hocam,
Hocam.
Hocam.
hocam,
La hoca nereye gitti hocam?
Hocam uyuyor.
sınıfta
Hocam sınıfta uyuyor.
Aa. Hocam ne oldu?
Hocam uyan.
hocam,
Hocam, hocam uyanın.
Aa, hocanın kirpikleri ne kadar güzel kızlar.
Hocam uyuya uyuya güzelleşmişsiniz ya.
Adriana dur, Adriana dokun. Allah ne oluyor lan?
Hocam ne yapıyorsunuz?
Ya çocuklar dün gece uyuyamadım, kusura bakmayın, işim geçti ya.
Hocam vallahi örümcekle uyuyordunuz ha.
hocam.
Marco, severim ben Marco'yu, bir şey olmaz.
Hocam ben
Hocam Deren
Hocam biz ne zaman gideceğiz geziye?
Evet,
Kızım bu dersten sonra gideceğiz. Ama zaten uykum da var. Dersiniz boş, ben biraz daha kestireyim burada.
hocam İbo amca, İbo abi, İbo abi hep kızlar tuvaletine giriyor.
Ay, teşekkürler hocam.
Ne?
evet.
Ne? İbo gel buraya İbo. İbo.
Evet hocam ya, kızlar tuvaletine giriyor.
İbo kaçma.
Uyarsanız bir kere.
Aa, neyse gelin kızlar, gittiler.
Marco gel Marco. Kucağıma gel.
Ay, elleri
Ya bu da çok tatlı. Sanki bizim okulun örümceği gibi çok tatlı.
Yiyecek mi Marco?
Saçım da
Ya çok değişik ya, ben çok korkuyorum bundan.
Ya korkma, zararsız o.
saçım da aynı renk.
Al ye.
Saçım da kaybolacak gibi.
Al.
Aa yiyor.
Aa, İbrahim abi temizlik mi yapıyor ya?
Vallahi ben bu örümcekten çok korkuyorum ya.
Bir de tüylü tüylü, baksanıza şuna.
Çok tatlı.
Çok tatlı.
Ay yaklaşık bana ya.
Ya ama
Tatlı.
Gel gel kucağıma gel örümcek.
neyin,
Ay ne korkuyorsunuz örümcek çok korkunç ya.
onun neyinden korkuyorsun ya?
Ay baksanıza kızlar, ay tüylü tüylü huylandırıyor tüyleri.
Ay.
Kedi gibi var ya. Kedi gibi çok tatlı.
Vallahi açıkçası hiç tatlı değil. Çok korkunç ya.
Neresi tatlı değil ya? Bence çok tatlı. Sadece fobin olduğu için böyle diyorsun.
O sanırım biraz kızdı.
Oha ama oha. İbrahim Bey sopanıza sahip çıkın, bak örümcek almış.
Birazcık bana kızdı olabilir.
Aa, kaçıyor.
Kaçıyor.
Hoca nerede ya? Hocam.
Sınıfta olabilir mi? Hoca uyuyor.
Hoca yine mi uyuyor?
Berkay'la beraber.
Berkay ne yapıyorsunuz? Hocam kalkın hocam. Hocam geziye gideceğiz hocam.
Hocam kalktı. Hocam.
Hocam.
Allah ne oluyor çocuklar ya?
Hocam.
Oha ama Cumali yani.
Ne oluyor? Lan Cumali ne haber lan?
Hocam uyandırdım, bir şey yok ya.
Oo Berkay'a su dökecekmiş.
Döverim vallahi döverim ha.
Hadi dök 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 dök.
Dök dök.
Dök dök.
Dök de uyansın. Allah.
Ne yapıyorsun İbrahim abi ya?
İyi.
Ufak bir su.
Bir şey yok oğlum, bir şey yok.
Allah'ım yarabbim ya.
Tamam çocuklar
Hocam
Ödüm koptu ya.
hadi.
hadi gidiyoruz mu?
Haydi
Gidiyoruz gidiyoruz. Hadi hadi.
Ay sonunda hocam vallahi sıkıntıdan patlamıştım he.
Hocam ya.
Ya kızım sakin ol ya hadi. Binin binin. Hızlıca binin. Binsin herkes.
Hocam bekle
Şu böceği de kucağına alsın birisi.
ben
Ben alayım hocam.
oraya. Gel. Hadi.
Tamam binin. İbo bin aslanım benim.
Tamam mıyız hocam?
Tamamdır. Tamamız tamamız.
Hocam fazla hızlı sürmeyin. Diana düşecek var ya orada.
Kızım Diana sen niye oradasın ya?
hocam
Hocam İbrahim
Ne?
oturacak başka yer yoktu.
abiyle yer değişsin.
Öyle yapacak bir dahakine. Daha gezimiz bitmedi arkadaşlar. Şimdi burada bir keyif yapacağız. İsteyen şuraya da gidebilir bak şuradaki gemiye. O da beleş.
Hocam ben yatacağım burada ya biraz.
Hocam ben o gemiye gidiyorum ama yüzme bilmiyorum.
Kestirin.
Oha oha İbrahim abi yavaş, örümcek yanacak.
Kızım bir şey olmaz ondan. Bir şey olmaz ondan kızım.
Hocam ben çok korkuyorum.
Yok kızım bir şey olmaz. Şöyle.
Örümcek geldi. Gidelim. Gemiye gidelim biz. Gelecek misin?
Şu ateşin yanında biraz oturalım ya. Bak sandviçimiz var.
Kızlar gelin buraya.
Yiyin için. Keyif yapın.
Dikkat et ama.
Kızlar gelin buraya. Burası daha güzel.
Aa şurası da neresi? Ben oraya gideceğim.
Aa, Nazo dikkat et.
Nasıl dikkat et kaybolursun.
Yok yok bir şey olmaz.
Ben de geleyim mi?
Aa, Nazlı nereye gidiyorsun?
İbrahim abi maşallah maşallah. Oha burası ne kadar güzelmiş böyle. Oha kamp evi falan var. Arka tarafında ne var acaba? Çok merak ettim. Oha. Burası da neresi böyle? Oo, şu dağa çıkayım bari.
İbo yanaşan İbo çakıl oradan. Çocuklar buraya iyice kötü bir yer almaya başladı. Hadi gidiyoruz. Haydi.
Tamam hocam.
Bana biri geldi ama neyse.
Çocuklar eksik var mı? Eksik göçük.
Yok
Yok hocam.
Yok hocam yani.
Hocam birisi
Herkes tamam.
Yok.
var boş verin.
hocam, örümcek yok. Örümcek nerede? Gel.
Ecrin al kızım örümceği.
Gel.
Marco'yu al bakayım sen.
Hocam sanki birisi eksik gibi de boş verin ya.
Ya yok kızım ya. Kim eksik olacak? Hadi Cemali hadi bin.
Hakikaten.
Allah.
Örümcek yok.
Hadi gidiyoruz çocuklar.
Hocam yavaş olun.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Hocam hızlı.
İbo abi de yerleri temizliyor.
Arkadaşlar şimdi 1200 yılından kalma bir ev var burada. Burayı göreceğiz biraz da. Buraya bakacağız.
Aa
Gelin
Ay hocam
çok
bakalım.
biraz bir ev gibi
Hocam burası
Yok kızım bir şey olmaz.
hocam.
Bakın şuradaki söylenenlere göre burası mezarmış.
Yıkılmış hocam. Ay.
Kızım üstüne çıkmayın.
Hocam yatayım bari ben bunun üzerine.
Üstüne çıkmayın, çarpılacaksınız ya.
hocam bir şey olmaz.
Hocam burada deprem mi olmuş? Her yer yıkık dökük.
Yok kızım eski bir ev ya o yüzden. Neyse burayı da gördünüz. Hadi başka yere. Zaten burası çok
Ya
Ay
önemli bir yer
hocam.
hocam sürekli inip biniyoruz ya
değildi. Gelin hemen.
Yok gidelim.
başım döndü.
Gel kucağıma, zıplama dur.
Ya kızım bir şey olmaz. Hadi gidiyoruz.
Hocam durun, kucağıma alayım.
Hadi hadi al şu Marco'yu gidelim artık.
Gelmiyor ki hocam. Şımarık biraz.
Ya neyse. Çocuklar biliyorsunuz bizim şehrimiz at konusunda dünyanın en iyilerinden. Ben de şimdi sizi o atların yetiştirildiği yere götüreceğim.
Hocam hocam İbo Bey düştü.
Ne? İbo Bey mi düştü?
Hocam adam bayıldı arkada.
Allah kahretmesin ya.
Ne?
İbo ya.
Hocam örümcek kız mı erkek mi?
Ya kız da ismi Marco'nun. İbo iyi misin İbo?
Hocam suni teneffüs, hocam suni teneffüs yapayım mı?
İbo Bey mi?
Yap oğlum yap, belki işe yarar yap. Ah emcükle oğlum emcükle. Heh tamam kalktı.
Farklı hocam.
Hadi binin ya.
Hocam geri düştü.
Geri düştü. Oğlum bir şey olmaz gibi idare et bacakla hadi. Binin binin binin.
Hocam bekleyin bilemedim. Ha, tamam haydi.
Arkaya bilme diye düşer.
Hadi gidiyoruz. Şimdi bizim atlarımızın yetiştirildiği yeri göstereceğim. Aa, inmenize bile gerek yok orada. Sonra bir kampa gideceğiz.
Oley.
Hocam bugün iyi geziyoruz ha.
Evet hocam.
Tabii kızım yani milli eğitimimiz sağ olsun. Bakın burası ahır. Şurası at yarıştırılan yer, eğitim yapılan yer falan böyle.
At yok burada. At yok burada.
Atların hepsi olimpiyatlara gitti ya kızım.
Hocam ne zaman gelir?
He.
Şöyle üstüne binip gezelim.
Kızım 2 aya gelecek diyorlar, bilmiyorum ben de. Şöyle kamp yerimize geldik.
Hadi hocam.
Oturabilirsiniz.
Oha çok iyi. Aa, kamp bile var.
Peki. Hocam sen
Çocuklar siz oturun. Siz oturun, biz İbo'yla yapacağız şimdi.
Hocam sen
İbo çadırları kurmamız lazım İbo gel. Çadır kur İbo, çadır kur. Bismillah.
Hocam biz öğrenci olarak 6 kişi değil miydik? Bir kişi eksik.
Evet.
Kim eksik olacak kızım?
Aa,
Hocam biri eksik ama biz 6 kişiydik öğrenci olarak.
evet hocam ya. Dur bir dakika.
Ya yok ya, kim eksik olacak ya?
Hocam,
Efendim kızım.
Nazo nerede?
Nazan nerede?
Hocam ne?
Buradadır. Nazo. Nazo.
Nazo?
Burada mısın? Saklanıyor musun kızım?
Nazo
Kızım çık dışarı, beni
Hocam
neredesin Nazo?
korkutma.
Nazan neredesin ya?
Kesin şurada. Kesin şurada saklanıyor.
Nazan komik değil.
Allah kahretmesin.
Hocam.
Tabii.
Hocam yok.
Çocuklar sakin olun. Sakin olun. Siz şimdi burada kalın.
Hocam
Ben İbo abinizle onu arayacağım. İbo yürü İbo.
ya hocam ya.
Hocam ya keşke biz de gelseydik.
Evet hocam bizi arıyor.
Yok kızım siz kalın burada. Bakın hepiniz birbirinize göz kulak olun, kaybolmayın. Yürü İbo yürü.
Tamam hocam. Hocam bulun Nazan Nur'u.
Şimdi İbo bu kız nereye gitmişti ya, sen hatırlıyor musun? Marco sen hatırlıyor musun aslanım benim? Marco sen hatırlıyor musun? Göster bize yolu. Oradan mı? Kızım hiç oraya gidilir mi ya? Neyse yürü. Yürüyün yürüyün gidiyoruz. Bismillah. Nazan. Nazan. Kızım neredesin? Ya ayı falan çıkar burada da ya. Oğlum bak bakayım oraya mı girmiş? Var mı orada İbo? Yok tamam yürü. Nazan. Kızım. Saklambaç oynamıyoruz bak, bizi korkutma kızım, çık dışarı. Ya nereye gitti bu kız ya? İbo şurada bir mağara var. Acaba oraya mı girdi İbo? İbo oraya gitme ya. Orada ayı yatıyor diye biliyorum ben. Kış uykusunda diye biliyorum. Hadi bismillah. Bismillah.
Ay nereye düştüm ben böyle ya? Burası da neresi ya böyle? Allah Allah. Aa, bura nereye ya böyle? Oha, kapı açılıyor. Bu da ne böyle? Aa! Yemek mi bu? Oha. Aa! Burada bir şey var. Burada bir şey var. Ay bu ne böyle? Ayı mı bu? İmdat! İmdat! İki tane ayı var burada. İmdat!
Ses buradan geliyor.
İmdat!
Ses buradan geliyor.
Yardım edin!
Kızım.
Yardım edin!
Kızım. Allah. Allah. Bu ne kızım böyle? Allah kahretmesin.
Hocam kaçın hocam!
Kız kız kız.
Kaçın hocam! Hocam kaçın! Abo!
Allah. Allah.
Örümcek yesene örümcek! Bu ne böyle ya? Hocam, hocam ayı mı bu?
Ay kaç kaç kaç.
Kaçın hocam, kaçın.
Allah kahretmesin ya. Kaçın.
Ay. Hocam.
Nereden kaçacağız? Geliyorlar.
Hocam neredesiniz?
Buradayım buradayım kaç.
Çabuk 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 çabuk. Ay hocam ben nereye düştüm böyle, geri dönüş yolunu bulamadım.
Ya kızım seni ben geziye götüren aklıma tüküreyim ya.
Hocam nasıl gideceğiz?
Kayık kayık. İbo hadi İbo. İbo.
Örümceği de alın hocam.
Örümceği bir sırtına astı.
Hocam alın örümceği.
Ya aman neyse ya. Heh, aldım örümceği de. Gidiyoruz. Tamam kızım.
Abo.
Yakacaktın benim başımı kızım ya.
Ay hocam özür dilerim ya.
Yok sana bir daha gezmezi.
Hocam.
Ölüyordum ya.
Hocam siz iyi misiniz?
Ayı pençe atıyordu bana. Valla depresyondayım şu an valla senin yüzünden. Hiç iyi değilim. Ruh sağlığım çok kötü.
Ay arkadaşlarımı çok özledim.
Neyse. Nerede senin bu arkadaşların?
Nerede buldunuz hocam?
Cumali.
Oğlum ben bulurum.
Hocam Cumali uyuyor galiba.
Ulan Cumali dur ben ona yaptığımı yapmazsam. Uyan lan.
Nazo iyi misin? Nereye gitmişsin ya?
Hocam ne oluyor ya?
Aa,
Ne yapıyorsun?
Endişelendik.
ya hocam ne yapıyorsunuz?
Ah, uyan koçum.
Ne yapıyorsunuz?
Merak ettik seni.
Küçük bir şaka yaptım kızım. Küçük bir şey.
Allah Allah.
Hadi binin arabaya. Uzatmayın, binin arabaya.
Hocam çok komiksiniz ya.
Her zaman oğlum, her zaman.
Hocam bir daha gezi yapacak mıyız? Hocam bir daha gezi yapacak mıyız?
Yok kızım bir daha gezi. Yok
Ya
Gitmeyin zaten hocam.
kızım. Unutun gezimizi.
Gel şuraya. Hocam ya hep Nazan yüzünden. Aa hocam.
Kızım bin hadi, dikkat et.
Hocam düzgün sürün.
Benim acilen okula götürmem lazım. Vallahi kızım ben sizin sorumluluğunuzu bir daha almak istemiyorum.
Hep Nazan yüzünden. İbo abi gitti. İbo.
Ay.
Kızım Allah kahretmesin İbo seni de.
İbo abi.
İbo abi.
İbo! İbo! İbo!
İbo, iyi misin İbo?
İbo abi.
İbo! Umarım videomuzu beğenmişsiniz arkadaşlar. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. En çok sevdiğiniz karakteri de videonun altına yazın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Bay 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 bay.